Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil tarlaların, rengarenk çiçeklerin açtığı bir köyde, tatlı mı tatlı bir kız yaşarmış. Adı Niloya imiş. Niloya her gün yeni maceralar peşinde koşar, en yakın arkadaşları Tospik ve Murat ile eğlenceli vakitler geçirirmiş. Ama bu kez Niloya'nın yaşadığı macera çok farklıymış. Çünkü bu kez köyde gizemli bir oyuncak ortaya çıkmış. Bir sabah, Niloya bahçede oynarken büyük bir gürültüyle bir şey yere düşmüş. Koşarak o tarafa giden Niloya, gökkuşağı renklerinde parlayan bir sandık bulmuş. Üzerinde eski yazılar olan bu sandık, adeta büyülüymüş. Niloya heyecanla sandığı açmış ve içinde ne olduğunu görmek istemiş. Sandığın içinden altın sarısı bir oyuncak bebek çıkmış. Ama bu sıradan bir oyuncak değilmiş. Niloya bebeği eline aldığında, bebek canlanmış ve ona göz kırpmış. "Merhaba, Niloya. Benim adım Elida," demiş oyuncak bebek. "Ben sihirli bir oyuncağım ve seni harika bir maceraya götürebilirim." Niloya şaşkınlık içinde Elida'ya bakmış. "Sihirli bir oyuncak mı?" diye sormuş. "Beni nereye götüreceksin?" Elida tatlı bir gülümsemeyle, "Sana ve arkadaşlarına unutulmaz bir yolculuk yaşatacağım. Oyuncaklar diyarına gitmeye ne dersiniz?" diye cevap vermiş. Niloya hemen Tospik ve Murat'ı çağırmış. Üçü de heyecanla Elida'nın peşine takılmış. Elida, onlara sandığın içine atlamalarını söylemiş. İlk başta biraz çekinseler de, sandığın içi gökkuşağı gibi parlıyormuş ve çok davetkar görünüyormuş. Gözlerini kapatıp zıpladıklarında, bir anda kendilerini rengarenk bir dünyada bulmuşlar. Burası oyuncaklar diyarıymış. Her yer peluş hayvanlar, minik arabalar, dev legolar ve daha nice oyuncakla doluymuş. Oyuncaklar diyarında yaşayan her oyuncak canlıymış ve konuşabiliyormuş. Niloya ve arkadaşları büyülenmiş gibi etrafı izliyorlarmış. Kocaman bir peluş ayı onlara yaklaşıp, "Hoş geldiniz. Sizi burada görmek ne güzel," demiş. Fakat bu diyarın da kendi zorlukları varmış. Oyuncaklar diyarının kraliçesi, eski bir porselen bebek olan Kraliçe Bibi, kaybolmuş. Kraliçe kaybolduğunda, tüm oyuncaklar neşelerini yitirmeye başlamış. Niloya ve arkadaşları, bu sırrı çözmek zorunda olduklarını anlamışlar. Elida, "Kraliçe Bibi'yi bulmak için cesur olmalısınız. Bunu başarırsanız, oyuncaklar diyarı yeniden parlayacak," demiş. Böylece Niloya, Murat, Tospik ve Elida hep birlikte uzun bir yolculuğa çıkmışlar. Yolda oyuncak askerler, dans eden bebekler ve konuşan arabalarla karşılaşmışlar. Her biri onlara kraliçeyi bulmalarında ipuçları vermiş. Sonunda oyuncakların en eski ve en gizemli köşesine, oyuncak kulesine varmışlar. Kraliçe Bibi orada, büyük bir yapbozun içinde saklıymış. Yapbozu çözmek kolay değilmiş. Ama Niloya'nın hızlı düşünmesi, Murat'ın gücü ve Tospik'in sevimli yardımlarıyla yapbozu tamamlamışlar. Kraliçe Bibi serbest kalmış ve oyuncaklar diyarı yeniden neşeyle dolmuş. Kraliçe Bibi, "Teşekkür ederim, cesur çocuklar," demiş.
Oyuncaklar diyarına neşe getirdiniz. Bundan sonra hepiniz burada onur konuğumuzsunuz." Niloya ve arkadaşları oyuncaklarla dans etmiş, şarkılar söylemiş ve bu büyülü diyarın tadını doyasıya çıkarmışlar. Sonra Elida onları köylerine geri götürmüş. Ama Niloya'nın kalbinde bu macera sonsuza kadar kalmış. Ve Niloya her gece yatağına yattığında oyuncaklar diyarını düşünmüş ve bir gün yine o büyülü diyara gitmeyi hayal etmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri Niloya'nın, biri arkadaşlarının, biri de bu masalı dinleyenlerin başına. Masal burada bitmiş. Ama Niloya'nın maceraları hiç bitmemiş. Eğer Niloya'nın maceralarıyla daha fazla tanışmak isterseniz, web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Gıptonline AITR, https://gıptonline.ai/tr.